Şu yemeklerin lezzeti dünyanın hiçbir yerinde yoktur vallahi. Kim ne derse desin dünyanın en leziz yemekleri Türk yemekleridir.
Oo, bizim Ruhsar hanımefendinin babası hala buradaymış.
<laughs> Zavallı gurbetçiler. Kim bilir Almanya'da, Hollanda'da ne kadar özlüyorlardır bu yemekleri. <laughs>
Ne yumurtluyor bu adam böyle?
Aslında yurt dışındaki gurbetçilere memleketi hatırlatacak bir şeyler yapıp satacaksın. <laughs> Acayip para vardır böyle işlerde.
Vay vay vay. Bizim bey amca para kazanmayı seviyor demek ha?
Konserve mi satsam acaba yurt dışına? Yok canım, öyle şeyler vardır oralarda. Hay Allah, ne satsam, ne satsam, ne satsam. Hayır, öyle bir şey satmalıyım ki yurt dışındaki gurbetçi alınca kendini memleketinde gibi hissetsin.
Haklısın.
Buldum. Memleket havasını konserveleyip yurt dışına satacağım. <laughs>
Aferin. Bak benim sayemde asrın ticari buluşunu yaptın.
Hatta her şehrin havasını ayrı ayrı konserveleyip satacağım. İsteyen Adana havası konservesi alacak, isteyen Çanakkale havası konservesi alacak. <laughs>
O halde bu planını hayata geçir bakalım Ruhsar'ın babası Gazanfer Bey.
Bu işi gerçekleştirebilmek için hemen Mersin'deki evi ipotek edip bir yerlerden para bulmalıyım. Alo? <laughs> İyi günler efendim. Bakırbank'la mı görüşüyorum? Ben bir miktar ihracatçı kredisi almak istiyordum da. Ya yazık, demek bu sıralar kredi veremiyorsunuz. Neyse, ne yapalım. Anlamadım efendim. Ah, Demir, <laughs> Bakırbank bana iyi günler mi diliyor? Teşekkür ederim. Ben de ona saygılarımı sunarım. Parayı nereden bulacağım ben? Nereden, nereden, nereden? Buldum. Tefeci Abdülgaddar'dan alırım. Ahohoy! Yeni ihracatçılar kralı Gazanfer geliyor, sıkı durun. Bu krediyi hemen Abdülgaddar'dan almalıyım.
Seni öyle bir batıracağım ki Gazanfer Bey, Türkiye'nin en ünlü kerizi sen olacaksın. <laughs> Şimdi sırada Ruhsar'ın kocası Mazhar var.
Gel gel kabağa gel. Kolesterolü düşürür, cilde parlaklık verir. Gel gel kabağa gel. Enerji verir. Kabağa gel kabağa. Ayrı yeter. Açla fişle fişle açla.
Nasıl olmuş kanka?
Nasıl? O kadar iyi değil. Dur bakayım, dur, dur, dur. Ben yapayım bir de. Çek bakayım, çek. Ver şapkayı bana. Ver çek seni. Dağılın, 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 dağılın. Gel, gel, gel. Kabağa gel. Aşk acısına, prostata, hemoroide, tansiyona iyi gelir. Ayrıyeten pafiri fifo. Oha, oha, ayı, oha. Allah, Allah.
Heh, Ruhsar'ın kocası Mazhar buradaymış.
Çekil be, çekil, dökül.
Ya nedir bu gürültü, açlar fişnalar, fanfinfonlar? Ha? Ben size tüketiciyi yanıltacak reklamlar yapmayın demedim mi?
Önder Bey, siz söylediniz efendim.
Kes sesini. Bu çekirdeklerden yiyip de başarılı olamazsa bize tazminat davası açmaz mı?
Aha, demek Mazhar Bey'in işi reklam ha?
Size soruyorum beyler, size.
Önder Bey, çok güzel bir reklam buldum, size söylemek istiyorum. Çekirdeğin adı kabak, yemezsen tadından doyamayacaksın. Kabağın, bak bakalım nasıl güzel mi kabak. Nasıl olmuş mu Önder Bey?
Hiç de komik değil Mazhar. Bu sıkışık günümüzde böyle şapşallıklar yapabiliyorsun. Pes vallahi, pes.
Aa, isterseniz çok daha komik şeyler bulabilirim Önder Bey.
Kanka iyi misin?
Efendim?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Gel kanka seninle hemen bir kabak reklamı bulalım. Kabağı da soydum, başucuma koydum. Ben Reklam uydurdum.
Ne oluyor bu herife ya?
Aa, kabak insana çok iyi gelir. Panfilifonu iyi gelir. İnsanın şeyine şey yapar. Deneyelim mi Önder Bey? Ha?
Ne yaptın kocama, çabuk söyle.
Kocanı çok sevimli biri yaptım canım. Bundan sonra kocanın yanında canın hiç sıkılmayacak. Acayip eğleneceksin.
Mazharcığımı düzelttikten sonra sana gününü göstereceğim cadalos.
Kabak çekirdeği, kabak kafalarına da iyi gelir. Saç çıkartır kabak kafada.
Tövbe yarabbim tövbe. Allah'ım sen sabır ver bana. İşimiz var bununla ya.
Kabak, kabak, bombili pişkin, naykın bacon, naykın bacon, kabak.
Niye etkilemiyor ya?
Senin kullandığın sihirlerden daha farklı bir sihir kullanıyorum canım. Seninki artık demode olmuş sihir 95. 2 RAM, 16 GB. Benimki ise sihir 98. 4 RAM, 36 GB, 64 hard disk. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Gazanfer Bey'in hayatı kararmak üzere. Belki de kararmıştır.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen? Ne yaptın babama?
Hiç. Sadece bir iş konusunda destek verdim. Biliyorsun iş dünyası acımasızdır. Başarısız olunca insan intihar eder. Sonunda da cehennem.
Seninle sonra görüşeceğiz. Şimdi babama bakmaya gidiyorum. Pislik, şımarık.
Hayırlısıyla bu işi halletmiş olduk. Be, ne şanslı adamım ben aslında. <laughs> Uf. 20 milyar be. Gerçi Mersin'deki evi ipotek ettik ama olsun. Bu iş için gerekli olan parayı da bulmuş oldum. <laughs> Memleket havasını konserveleyip satmak benden başka kimsenin aklına gelmezdi. Hey yavrum hey. Acayip zeki adamım canım. Kendimle iftihar ediyorum vallahi. Bu paralarla dünyanın dört bir yanına İzmir, Kars, Van, Ardahan, Ankara havalarını satacağım ve böylece çil çil paralar kazanacağım.
Bu saçma fikri babamın kafasına kesinlikle mikrop mücella sokmuştur. Memleket havası konservesini kim alır be?
Herkes alacak, herkes. Hatta Türk olmayanlara bile satacağım. Fransızlara, Japonlara, Eskimolara bile satacağım.
Kusura bakma babacığım ama seni engellemek zorundayım.
Paralarla imparator... Bir dakika, ne yapıyorum ben ya? Ben bu kadar salak mıyım? Böyle abuk sabuk işlere milyarlar yatırıyorum. Hemen vazgeçiyorum ve bu paraları da aldığım yere iade ediyorum.
Oh neyse babamı hallettim. Şimdi de Mazharcığımın yanına gidebilirim.
Şimdi Önder Bey, kabak çekirdeği deyince insanın aklına ne gelir? Ya kabak gelir ya da çekirdek gelir. İkisini birden insanın aklına getirmek lazım ha? Ya kabak çekirdeği birlikte gelecek insanın aklına ya.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim bana. Oğlum ne oldu sana Mazhar?
Önder Bey son zamanlarda Mazhar'a çok yüklendiniz. Yani zavallının sigortaları da dayanamadı, attı tabii.
Efendim?
Sigortan attı tabii.
Aa, sigorta.
Ya.
Evet canım. İlk önce babamı hallettim. Şimdi de kocamı halletmeye geldim. Ama bütün bunlar bittikten sonra seni de halledeceğim, hiç merak etme.
Aferin. Tabii bütün işleri sırasıyla yapmak lazım. Mesela ben şimdi gidip Menkıbe Hanımların Mazhar Bey'in evlenmesi için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Hemen arkasından da baban Gazanfer Bey'le ilgileneceğim. Hadi bay bay.
Allah'ım nereden sordun başıma bu belayı ya? Mazhar be, sen de düzeleceksen düzel artık.
Efendim Önder Bey.
Yok bir şey oğlum. Allah Allah.
Vurdunuz ya bana bir şey yaptım.
Kim vurdu? Ya ben buna vurdum mu evladım şimdi?
Ne yalan söyleyeyim, vurdunuz Önder Bey.
Aa, deli olacağım ben ya.
Zaten dengesi bozuldu. Bir de siz vurmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El